İnek yataklarımızı yaptırıyoruz. Selamünaleyküm, kolay gelsin arkadaş. Kuruya ayırdığımız ineklerimiz var. Onlar doğurduğunda yataklı bölmeye alacağız onları. Döşekler döşeniyor. Altında bu şekilde izolasyon özelliği olan Dunlop süngerler var. İşbir yatak yapıyor bunu. Üstüne şu naylon çekiliyor. Üstüne de bir kat deri çekiliyor. Kalın bir branda. Suluklarımızı taktırdık. Devrilmeli suluklar. Şu şekilde çok sağlam malzemeden. Yatak modelinin adı Ranch Bed'miş. Ranch Bed. Yatak demirlerimiz de geldi. Hazır. Döşeklerin montajından sonra demirlerin montajına başlayacağız. Kolay gelsin. Yakup abi. Bunlar önceki bölme. Bunların döşekleri döşenmişti. Hayvanlar alışık tabii, burada yatıyorlar. Temizlik endeksleri yüksek. Yataklar rahat. Hayvanlar alışık. Gübre yönünden bakın. Butlarında gübre yapışıklığı yok. Gayet temiz. Meme yapıları temiz. Vücut temizlikleri çok iyi. Orta kısımdan sağmaneye gidip geliyorlar. iki çarpı on altı sağmane var. Bu da Recep Akarca Bey. Recep Bey bu da. İneklerin temizliği iyi değil mi Recep abi? Temizlikleri iyi değil mi? Yatıyorlar yataklara.
Evet, evet. Evet, evet.
Seviyorlar mı yatakları?
Aynen öyle. Seviyorlar. Hepsi yataklarında yatıyor.
Kaba yem ağırlıklı besliyoruz. yirmi kilo mısır silajı, on iki kilo reygras silajı. Rota konsantre on kırk kullanıyoruz. Bu grupta on otuz beş kullanıyoruz. Evet, canlı yayında gübre. Gübre skoruna bakabiliriz hemen. Tıraş köpüğü kıvamında, koyu renkli. Rotayla beslenen hayvanlar mutlu. Rota rasyonel konsantre yemlerle kendi yeminizi yapabilirsiniz. Pelet yeme muhtaç olmak istemiyorsanız rota konsantre yem kullanın. Ham maddelerle kendi yeminizi yapın. Bölgenizde ulaşabildiğiniz ham maddeleri kullanın. Döşek yatak montajı devam ediyor. İşbir Ziraat'tan aldık. Üstü kalın bir branda. Çok sağlam bir işçilik. Karşılıklı iki sıra inek yatağımız var burada. Sonrasında duvar dibine de bir sıra koyduk. Üç sıralı bir planlama yapıldı burada. Bakın brandanın gerginliğini sağlamak için böyle işkenceler takıyorlar. Yere sabit delik deliyor, gerdiriyor. Profesyonelce bir montaj. Biz de daha sonra bu orta kısma yatak demirlerinin montajını yapacağız. Onun da görüntülerini kaydedeceğim. Ahırda da ağır malzeme kullandık. Hep dediğimiz H şeklinde on iki milimetre kalınlığı var. Tavanda da poliüretan köpük kullandık. Burası üç yüz yirmi baş ana, ana inek alacak. Gübre çukurunu orta kısmına koyduk. Sağımhane yan tarafta iki çarpı on altı, iki tane altı tonluk süt tankı konacak. Şu an bir tane altı tonluk süt tankımız var.
Havalandırma fanlarımız montajları yapıldı. Yarın burayı toparlarız gibi. Yatak durak demirlerimizin montajını da çekeceğim. Bunları da hazırlıyoruz. Çiftliğin kendi kaynak ekibi çalışıyor şu anda. Altlarına şu şekilde pabuçlar kaynatıyoruz yatakları. Çelik dübellerle beton zemine tespit edeceğiz. Birinci kısım inek yataklarımızı yapmıştık. İkinci kısım inek yatak demirlerimizi yapıyoruz. Kolay gelsin abi. Sağ olun. Kolay gelsin ha. Altına şu şekilde plakalar kestirdik. Ek yerlerini sağlamlaştırıyoruz.
Yeni model yataklarımız bunlar. İyi günlerde kullansınlar. Bu kısma şimdi bunların döşemesini yapacağız. Suluklarımız geldi. Tek suluk takmıştık. Şimdi ikinci grup sulukları aldık. Bunlar da takıldı. Burada da işletmenin doğuma yirmi gün kalan kurudaki hayvanlarının bulunduğu padoklardayız. Şu gördüğünüz demire kadar gelen dana beş yüz elli kilo civarında geliyor. Ki bu hayvanın didagosunu, canlı ağırlığını siz tahmin edin. Bunlar da düveler. İlk doğumunu yapacak düveler. Son yirmiye alınmış. Keyifler yerinde. Çok çaplı anaç hayvanlar. Bunlar süt ihalesini bekliyor. Fiyat belli olsun. Son yirmiye girmişler. Yani şu anda yirmi altı Kasım'dayız. yirmi Aralık'ta doğuracaklar. Artık sütlerini on gün ucuza mı vereceğiz? Yoksa piyasanın şartlarına dayanamayıp sanayici insafa gelip vicdan yapıp aralığın birinde de bir ara fiyat açıklayabilir. Dün yağmurlu bir gündü. yirmi beş kilogram metrekareye yağmur yağdı. Hayvanların da keyfi gayet yerinde maşallah. İşbir firmasından aldığımız Ranch Bed modeli inek döşeklerinin montajı tamamlandı. Bugün yatak demirlerinin montajına başlayacağız.
Gerçekten yumuşacık. Üstüne kullandıkları malzeme de kaliteli. Hayvanlar topraktaki konforu bulacaklar bunda inşallah. üç sıralı yatak modeli bu ahır dört bölmeden oluşuyor. Ortasında da gübre çukuru var. Toplam üç yüz yirmi baş hayvan, anaç inek kapasitesi var. İkinci bölüm de temizlendi. Az bir şey kaldı. Birinci bölüm bitti. Demirlerin montajını yapana kadar da yatakları korumak için saman atacağız üstüne. iki üç tane hayvan var, buraya salmamız gerekiyor. Diğerlerini kilitli yere saldık. Bir buçuk günde birinci bölümü bitirdiler. Adamların döşekleri bu. İnek bastığı zaman bunun üstüne yatıyor işte. Bak eski süngerler. Yüksek presle basmışlar bunu. Yatak, hiçbir yatak ya. Yataklardan artan Dunlop süngerlerden, siyah lastiklerden yatağa çevirmiş. Akıllıca. Bunun sertliği önemli işte. İneğin her ayağı yüz elli iki yüz kilo ağırlık basıyor. Bunun üstüne de şu kalın brandayı çekiyor, gerdiriyor, tutturuyor. Şimdi sıra geldi yatak demirlerinin montajına. Bu kısmın demirleri hazır. Bugün başlayacağız ona.
Karşı taraf döşendi, bitti. Bir buçuk gün sürdü. Şimdi bu tarafın yatakları döşeniyor. Tabii burada hayvan besliyorduk. O yüzden gübresini temizledik. Montaj yapılıyor. Brandanın üstü temiz kalsın diye saman attık bu defa gübre koridorlarına. Kolay gelsin. Sulukların her gün devrilip temizlenmesi gerekiyor. Güzel bir örnek bu. Tertemiz. İşte bu devrilmeli sulukların önemi burada ortaya çıkıyor. Ne kadar temiz süt, su o kadar fazla süt. İnekler suyu süte çeviriyor. Temiz su önemli. Yatak demirlerinin montajına başladık. Karşı tarafta da döşekler montaj yapılmaya devam ediliyor. Bugün bu bölümde yatak demiri montajı yapacağız. Döşekleri koruyalım diye saman attık üstlerine. Bir iki tane bu bölmede kalması gereken ineğimiz var.
Görüntü şu şekilde oluyor. Gayet güzel. Hayırlı uğurlu olsun.
De bilmem işte çocuklar.
Ya eskiler öyle çok dürüst de yeni gelen nesil nasıl?
Vallahi abi abi var bak bu Yakup benimle yaşar.
Evet.
Benden bir yaş küçük bu. Ya var böyle bizim emsallerden.
Döşek montajı biten yerlere şimdi yatak demirlerinin montajları devam ediyor.
Bir sürü itme çocuğu var.
Karşı tarafında karşılıklı olan inek yataklarının döşeklerinin montajı bitti. Duvar dibindeki üçüncü sıranın montajı kaldı. Bugün orayı da bitirecekler. Toparlanacak bu iş. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Bizim çiftlik ekibi de maşallah Süpermen gibiler. Bir günde karşılıklı yirmi beş tane yatağa koydular. elli iki inek yatacak karşılıklı. Yatak demir montajlarına başladık. Döşeklerin montajı bitti. Dün hızlı bir şekilde orta bölmedeki ikili karşılıklı yatakları, demirleri montaj yapıldı. Şimdi de duvar dibindeki tek sıralı yatak demirlerinin montajı yapılıyor. Otomatik sıyırgılarını daha önce taktırmıştık. Yatak demirleri olmadan bir süre hayvan da baktık burada. Şimdi daha konforlu bir ortamda bakımlarını yapacağız. Kaşağılar takılmıştı, döner suluklar. İneklerin konforunu arttırmak için gereken ne varsa yapıldı burada.
Bugün daha iyi görünüyorlar ya. Karın kasıklar dolmuş.
Aynen yatıştı.
İyi iyi, güzel olmuş. Köyden en son gelen hayvanlar bunlar.
Evet. Oralara acık bunlara öyle saman atsa Reşat abi.
Olur.
Şuralarına gidelim atlasınlar o çocuğu. Ki bunlara şeyler mi diyor?
Buna bakan yok, kurban gitti.
Girip bak şuralara biraz bana göre girip de orada atma çuvallara koyup birer çuval su serseler orada bak daha iyi olur. Yani bak orada epey dolmuş o.
Bak sırta bak.
Yani
Sırta bak. Amokachi'nin yavrusu bunlar.
evet. Biraz daha rahat yatsınlar bence. Şey saman atsak bak bunlar buraya girip yatamıyor. Hep köşelere kaçmışlar.
Bunlar da bir önceki köyden gelenler.
Öyle Artık bunlar abi bu şeylere gider ya.
üç yüz elli kiloya gelmişler he.
Patoklara. Tabii patoklara gider bunlar abi.
Hı hı. Yatak demiri montajı bitmek üzere. Yarım günlük iş kaldı. Bu da otomatik gübre sıyırgısı. Duvar dibindeki kanal biraz daha dar oluyor. iki kırk ölçüsünde. Yem yedikleri bölümdeki gübre kanalı biraz daha geniş oluyor. kırk santimde bir tırnaklar var üzerinde. Kama o tırnaklara takılarak ilerliyor.